Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size büyülü bir hikaye anlatacağım. Gizemlerle dolu bir ormanda altından yapılmış muhteşem bir taç süzülüyormuş havada. Ama bu sıradan bir taç değilmiş. Öyle ki sadece gerçekten iyi kalpli ve cesur birini seçermiş kendine. Prens Rüya bir gün bu muhteşem ormanın derinliklerine doğru yürürken karşılaştığı her canlıya içten bir sevgiyle yaklaşmış. Rengarenk çiçeklere gülümseyerek selam vermiş, üzgün görünen yaşlı bir ağaca sarılıp teselli etmiş. İşte tam o anda gökyüzünde süzülen taç, Prens Rüya'nın bu içten davranışlarını görmüş. Yavaşça alçalmış ve nazikçe konmuş prensin başına. O günden sonra ne zaman Prens Rüya mutlulukla gülse, bütün orman onunla birlikte en güzel şarkılarını söylemeye başlarmış. Bu büyülü hikayeyi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni masallarla tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.